Hazır olun.
Bu işi öğrenmek istiyorsanız sadece beni seyredin. Tekniğim mükemmeldir.
Kuru sıkı şampiyon. Tek turda seni birkaç metre arkada bırakacağımdan eminim.
Hadi dene.
Hmm.
Hey Cedric!
Ha?
Şuraya bak.
Ha?
Hadi Chen atla. Sakın korkma.
Chen yüzmesini bilmiyor. Zavallı kız. Suyun yanında tehlikede olmayacağı bir an bile olamazdı.
Meyve sularınız afiyet olsun.
Aa, Cedric.
Chen.
Cedric!
Buradayım Chen.
Cedric! Aa, Cedric!
Chen!
İmdat!
Dayan Chen. Bana sarıl Chen.
Ah, Cedric!
Çok az kaldı. Ufukta kara göründü.
Ah, Cedric, senin sayende hala yaşıyorum.
Chen o güne dek yüzmeyi öğrenmemişti. Ve biricik aşkımın kaderini o kendini beğenmiş beden öğretmenine teslim etmem mümkün değildi.
Başlıyoruz. Sakın korkma. Hadi cesur ol. Hı? Orada ne yapıyorsun Cedric?
Ben mi? Sadece bakıyordum o kadar, hepsi bu.
Oraya gidip diğerleriyle yüz.
Kaybedeceğini biliyordum. En iyi yüzücü benim.
Ah, saçmalamayı kessene. Senin saçma sapan iddiaların umurumda bile değil, tamam mı?
Ha?
Şimdi beni seyret Chen. İşte böyle yapacaksın. Kollarını bu şekilde birleştir. Sonra 1 ve 2. 1 ve 2. 1 ve 2. 1 ve 2. Şimdi kollarını ve bacaklarını birleştireceğim. Sonra 1 ve 2. 1 ve 2. 1. Şimdi sıra sende. Hazır mısın?
Evet.
Tamam öyleyse. Sana öğrettiğim iki hareketi birleştir. Hı? Ha. Cedric, yine mi sen? Bunu bilerek yapıyorsun değil mi? Derhal diğerlerinin yanına git. Devam et Chen. İşte böyle. Çok iyi. Kendini hazırla. Şimdi seni bırakacağım. İşte böyle. Tek yapacağın hareketini sürdürmek. Mükemmel. Bacaklarınla kollarının suyun içinde kalmasına özen göster. Bacaklarınla ve kollarınla suyu geriye doğru atacaksın Chen. İşte bu şekilde. Hadi. Bundan emindim.
Beden dersinde uyarı mı aldın? İyi ama ne yaptın?
Hiçbir şey anne, yemin ederim. Ben sadece Chen'in boğulmaması için yardımcı oluyordum.
Ne demek istiyorsun?
Chen yüzme bilmiyordu. Bu yüzden o gerizekalı beden eğitimi öğretmeni onu suya attı.
Ama hayatım günün birinde yüzmeyi öğrenmesi gerekecek. Her zaman onun yardımına koşamazsın.
Hep öyle olacak. Çünkü benim planım Chen'in ihtiyacı olduğunda daima yanında olmak. Bunu anlamaları neden bu kadar zor? Chen! Büyük baba. Aa, kaykayıma göz kulak olur musun?
Ha? Ama ben birazdan eve dönmeyi planlıyordum.
Aa, büyük baba hadi lütfen. Bir dakikadan uzun sürmez.
Küçük adam dediğimi duymadım.
Teşekkür ederim büyük baba.
Cedric!
Chen, seninle konuşabilir miyim?
Elbette Cedric.
Cedric, sana eve döneceğimi söylemiştim.
Tamam, kaykayı götürebilirsin, ihtiyacım kalmadı.
Evet ama kiminle konuştuğunu biliyor musun? Ben senin hamalın değilim çılgın çocuk. Şimdi gidiyorum. Kaykayını almadan onu bırakıyorum. Şuraya bak, hiçbir şey umurumda değil. Şu işe bak. Benim zamanımda böyle değildi.
Boğulmasından ne kadar korktuğumu söylediğimde Chen benimle dalga geçmişti. Aslında bana kızmamıştı ama Bay Oliver'ın kendisine yüzme öğretmesine dışarıdan müdahale etmememi de istemişti. Ve bu beni çok mutlu etmemişti. Aslında hiç mutlu etmedi. Ama kızlar anlaşılmaz yaratıklar. Özellikle de Chen.
Aa, dostum şimdi de kaykaya mı merak sardın?
Evet, gelecek yıl Jamaika'da yapılacak Yaşlılar Şampiyonası'na katılacağım ahbap.
Jamaika mı?
Kesinlikle. Aslında gidip pratik yapmalıyım.
Hmm. Hmm.
Caligula dur, Caligula! Caligula!
Hı? Aa, aa! İmdat! Boğuluyorum. İmdat!
Cedric, büyük baba.
Oh.
Bana yardım edin. Boğuluyorum. Oy.
Bunun için endişelenme.
Suyun yüksekliği bir karış.
Beni buradan çıkarın.
Aman tanrım, bana Jamaika için pratik yapmaya gideceğini söylemişti.
Yardım edin. Ay, oh.
Ben bacaklarımı bile oynatamam.
Boğuluyorum. Boğuluyorum. Yardım edin.
Okumanız yok mu? Burada yüzmek yasak.
Ha?
Ah hayır, kaykayım sırılsıklam olmuş. Ah şu aptal Caligula. O zamandan beri o köpeği gördüğünde büyük babam kaldırımda bile yürüyemiyor. Çene gelince bütün maceraya rağmen hala benim yanımda dolaşıyordu.
Tanrı aşkına ne yapıyordun baba?
<laughs>
Yemin ederim baba. Kaykayımı onun yanında bırakmıştım ama binmeye kalkacağını hiç düşünmedim.
Büyük babamın öksürüğü kesilene dek beklemek zorunda kaldık. Öksürüğü kesildikten sonra bize o kazayla ilgili her şeyi anlattı.
Olmaz olası kaykay. <laughs>
Şimdi neden Chen'in hala yaşı küçükken yüzmeyi öğrenmesi gerektiğini anlıyor musun? Büyük babana bak. Elbette bu sefer bir karış yüksekliğinde suya düştü. Ama düşünsene ya bir göle düşseydi?
Aa, yüzme bilmediğine inanamıyorum büyük baba. Hey Chen, beni bekle.
Cedric, sana ne demiştim? Bay Oliver'ın bana yüzme öğretmesine engel olmaktan vazgeçmen gerekiyor.
Buraya onun için gelmedim. Buraya onun için geldim.
Ha?
Böyle devam edin. Biraz daha. Herkesin yüzme öğrenebileceği doğru ama merak ediyorum da.
<laughs> Büyük babam zeki biri. Pekala, yüzerken hala dibe batıyor ama Bay Oliver onunla çok meşgul olduğu günden beri ben de Chen'le ilgilenebiliyorum. Ona mükemmel bir öğüt verdim. <laughs>
Aa!
O kız doğuştan yetenekli. Çok yakında balıklardan bile daha iyi yüzecek.
Aa, Cedric, hadi suya girelim.
<laughs> Bundan hiç şüphem yok. 8 yaşındaysanız hayat gerçekten çok değişik ve tabii aşıksanız.